Bildirim olarak sorulan bir soru var. Biz yıllardır reflü hastalığıyla yaşıyoruz ve proton pompa inhibitörü denen asit düşürücü ilaçları içiyoruz. Bu ilaçlar tehlikeli mi? Ya da yan etkileri var mı? Çünkü zaman zaman gazetede, medyada bu konuda haberler çıkmakta ve hastalar bu konuda büyük endişeye kapılmakta. Bugün bilim dünyası ürettiği bilgiler açısından geldiğimiz noktayı, yani bu asit düşürücü ilaçlar açısından özetlemek gerekir ise e, ana problem bazı hastalıklar mideye ait, özellikle mideden yemek borusuna kaçma hastalığı olan reflü hastalığının bir kısmında, özellikle kapak açıklığı ya da mide fıtığı olan insanlarda bu asit düşürücü ilaçlar dolaylı tedavi sağlamakta. Yani siz asit düşürücü ilaç kullandığınız sürece midenin asidi yok olmakta ve bu asit yukarı kaçmamakta, kaçmadığı için de hastanın şikayetleri olmamakta. Tüm reflü hastalığı olan insanların yaklaşık yüzde otuzunun hayat boyu bu ilacı ölünceye kadar kullanması gerekiyor. Çünkü ilaçları kestiği takdirde şikayetleri tekrar başlıyor. Sorun da buradan çıkıyor. Yoksa diğer hastalıklar, on iki parmak bağırsak ülseri, mide gastriti vesaire, dispepside bu ilaçların uzun süre kullanımını zaten önermiyoruz. Bu bir tedavideki yanlıştır. Şimdi bu hastalar acaba uzun süre, ki kastımız beş yıl ve ötesi, on yıl ve ötesi, ilaç kullandığında acaba bir yan etkiyle yaşıyorlar mı? Ee, açıkçası son on beş yirmi yıldır bu konuda birçok e, bilim alanında çalışmalar var. Ve Amerika'da black box uyarısı dediğimiz siyah kutu uyarımı e, yapıldı. O da bu ilaçların uzun süre kullanımının tehlikeli olabileceğine dairdi. Nereden kaynaklandı? Şundan kaynaklandı. Normalde midenin asit olması gerekiyor. Eğer ki bizim midemizi asit düşürücü ilaç içerek asit ortamını kaldırırsak, bildiğimiz başlıca uzun dönemde ortaya çıkan eksiklikler, bir, kalsiyum emilimi azalacağı için kemik erimesi ve kalça kırığı riskinin artacağına dair yayınlar var. Tam tersine artmayacağına dair yayınlar da var. Yani bu noktada kesin olarak e, konu kanıta dayalı bilim açısından netleşmemiş olmakla birlikte bu tür endişeler var. Çünkü bazı çalışmalarda kalça kırığı riski artıyor. İkinci alan, mide asidi yok olduğu için gastrin denen bir hormon, onu tetikleyen hormon çok fazla yol yükseliyor ve gastrin fazlalığı oluşuyor. Ona bağlı yan etkiler. Bunlardan sizin bilmeniz gereken en önemli midede oluşan küçük çok sayıda polipler. Biz buna funduk polipozis diyoruz. Görünen o ki bu ilacın kullanımıyla birlikte mide poliplerinin sayısı da artıyor.
Bu kansere çevirir mi? Bugün için bu sorunun cevabı yok ama iyi huylu olduğunu kabul ediyoruz. Üçüncü problem ani ishaller, bir bakterinin fazla çoğalmasıyla birlikte gaz şikayetleri, karın ağrısı gibi yan etkiler. Bunları bir tarafa bıraktığımız zaman yaşlı insanlarda ani akciğer enfeksiyonlarına neden olabiliyor. Son dönemde üzerinde durulan bir organ daha ortaya çıktı, böbrek. Son bir çalışma var. Amerika'da e, Nefroloji dergisinde yayınlandı. E, yüz yetmiş bin e, bu asit düşürücü ilaç kullanan ve karşılığında bir o kadar kullanmayan insana bakıldığı zaman kronik böbrek hastalığı riskini yüzde otuz bu ilaçların artırdığı gösterildi. Tabii bu çalışma değerli olmakla birlikte bunu olmadığına dair de bir iki çalışma var. Ama bir başka çalışmada da kronik böbrek yetmezliğiyle yaşayan insanlarda bu ilaçların aniden diyalize sokacak derecede böbreği bozduğunu da gösteren çalışmalar var. Dolayısıyla böbrek sorunu olan insanlarda bu ilaçların kullanılmasının dikkatli olmasını gerektiğini belirtmek istiyorum. Ayrıca tabii ki zaman zaman böbreklerini kontrol ettirmesi gerekiyor bu asit düşürücü ilaç kullanan insanların. Çünkü bu çalışmadaki kanıtlar oldukça bilimsel kanıta dayalı tıp açısından önemli. Böbrekler dışında ikinci bir sorun daha çıktı. O da yine e, demans, bunamayla ilgili bir çalışma. O da çok e, denekli bir çalışma. E, geriye dönük bir çalışma olmasına rağmen değerli bir çalışma. Bu çalışmada da bunama riskini, yani e, demans dediğimiz Alzheimer hastalığını artırdığına dair, e, unutkanlık olarak başlayan, daha sonra da Alzheimer olarak gelişen e, problemleri ortaya çıkardığına dair. Buradaki mesele ne? Bu asit düşürücü ilaçlar hücreye genel olarak mitokondri dediğimiz bir e, hattan etki yapan ve genel olarak bütün hücreleri de etkileyebilen bir mekanizmaya sahipler. O yüzden sistemik değişik alanda etkileri orta yere çıkabilir. Ortaya çıkan sonuç şu: eğer ki reflünüz varsa ve uzun süreli ilaç kullanmak zorunda kalıyorsanız bu ilaçları eğer beş yıl ve ötesi, on yıl ötesi kullanacak kadar yaşınız da gençse bu sorunu kökten çözmek adına laparoskopik cerrahi bir alternatif olabilir. Laparoskopik cerrahi Tedavi özellikle ilacı cevabı iyi olan reflü hastalarında çok başarılı. Tabii ki başarıyı etkileyen faktörler hastanın başka bir şikayetinin veya hastalığının olmaması, tipik sadece reflü hastalığının olması, ilaç içtiğinde iyi, içmediğinde kötü olması ve tabii bunu tecrübeli bir merkezde ameliyat olması. Çünkü ameliyatının teknik ayrıntıları çok fazla olan bir ameliyat. Bu üçü bir araya geldiğinde eğer ki sizler çok uzun süreli ilaç kullanmak durumundaysanız ameliyat alternatifini değerlendirebilirsiniz. Ama kısa süreli ilaçlar ve dönemlerde bu ilaçları kullanıyorsanız ciddi bir sorun yok olarak gözükmekte.